Haberle devam edelim. Asya Pasifik Yayın Birliği Genel Kurulu Türkiye'nin kamu yayıncısı TRT'nin ev sahipliğinde İstanbul'da yapıldı. 60'a yakın ülkeden 400'ü aşkın üst düzey yayıncı bir araya geldi. Açılışta konuşan İletişim Başkanı Fahrettin Altun, ABU dezenformasyona, yalan endüstrisine karşı küresel bir hakikat bloğunu temsil etmelidir dedi. TRT Genel Müdürü Mehmet Zahid Sobacı'nın başkanlık ettiği toplantılarda uzmanlar yapay zeka teknolojileri ve yayıncılığın geleceğini konuştu.
3,5 milyar izleyiciye hitap eden dünyanın en büyük yayın teşkilatı Asya Pasifik Yayın Birliği TRT'nin ev sahipliğinde İstanbul'da buluştu. 60'a yakın ülkeden 400'ü aşkın üst düzey yayıncı bir araya geldi. Genel kurul ve bağlı toplantılara 2023'ten bu yana ABU Başkanlığı'nı yürüten TRT Genel Müdürü Mehmet Zahid Sobacı başkanlık etti. ABU'nun açılışına katılan İletişim Başkanı Fahrettin Altun konuşmasında dezenformasyonla mücadelenin önemine değindi. ABU'nun bu konudaki rolüne vurgu yaptı.
Hakikate giden tüm yolları açık tutmak ilk ve en önemli amacımız olmalı. ABU, Asya Pasifik Yayıncılar Birliği, dezenformasyona, yalan endüstrisine karşı küresel bir hakikat bloğunu temsil edebilir, etmelidir.
TRT Genel Müdürü Mehmet Zahid Sobacı da Filistin'de yaşanan soykırıma dikkat çekerek ABU üyelerine bir çağrıda bulundu.
Biz yayıncılar bugün Gazze'de meslektaşlarımızın öldürülmesi karşısında sesimizi yükseltmezsek, bir duruş ortaya koymazsak, gelecekte yaşanabilecek başka olaylarda hangi hakla söz söyleyeceğiz? Bunu düşünmeli ve yarın başımızı öne eğmemek için bugün dik bir duruş sergilemeliyiz. Mazlumların feryatlarını duyurmak için bugün elimizi taşın altına koymalıyız.
Asya Pasifik Yayın Birliği'nin bu yılki genel kurulu ve bağlantılı toplantılarının teması yapay zeka, yayıncılık ve toplum oldu. Uzmanlar katıldıkları toplantılarda yapay zeka teknolojileri ve yayıncılığın geleceğini konuştu. Medyada dijitalleşme süreci ve dönüşümün toplumsal boyutları tartışıldı.
We didn't use, as mentioned.
Etkinlik boyunca ikili görüşmeler de gerçekleştirildi. 60'a yakın ülkeden gelen yetkililer görüş alışverişi yapma fırsatı buldu. Etkinliğin 3. gününde önemli bir festival yapıldı. 13. ABU TV Şarkı Festivali'nde 11 ülkenin sanatçıları şarkılarını sevgi ve dostluk için söyledi. Türkiye'yi bu yıl Sinan Akçıl Fark Atıyor isimli şarkısıyla temsil etti.
Festival sonunda TRT Genel Müdürü Mehmet Zahid Sobacı ile ABU Genel Sekreteri Ahmet Nedim sanatçı ve yapımcılara ödül verdi.
Ödül ve teşekkür sertifikalarını alıyor.
ABU'ya katılan konuklar Topkapı Sarayı'nı ziyaret etti ve TRT Film Platosu'nu gezdi. TRT dizilerinin çekildiği plato davetlilerden büyük beğeni topladı. Gezinin ardından TRT'nin 60. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla İstanbul'a gelen ABU heyeti için Esma Sultan Yalısı'nda özel resepsiyon düzenlendi. Resepsiyonda TRT'nin 60. yılına özel video gösterimi yapıldı. Koroların müzik dinletisi gerçekleştirildi. Asya Pasifik Yayın Birliği Genel Kurulu kapsamında jüri üyelerince belirlenen ABU ödülleri de sahiplerini buldu. Yayıncılar 19 kategoride ödüle layık görüldü. TRT World, TV Ekran Haberciliği, TRT Arabi'de TV Ekran Belgeseli kategorisinde ödül aldı. Törende TRT Genel Müdürü ve ABU Başkanı Mehmet Zahid Sobacı, Radyo İşitsel Kamu Spotu, TV Ekran Eğlence, Radyo İşitsel Podcast ve TV Ekran Spor kategorilerinde ödülleri takdim etti. Etkinliğin son günündeki oturumlarda radyonun geleceği, yenilikler ve dinleyici evrimi tartışıldı. Yayıncılar, sürdürülebilir yayıncılık stratejileri ve uygulamalarına dair fikirlerini paylaştı.